Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. Bim Market'in on sekiz Eylül Cuma ürünleri çıktı. Herkes için ürün var. Tek tek ve net olarak anlatıyorum. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kumtel'den cam davlumbaz geliyor. Tekli olarak geliyor arkadaşlar. Set halinde değil. Tanesi iki yüz altmış lira. Bunun yanı sıra Kumtel'den cam set üstü ocak geliyor. üç yüz altmış liraya geliyor arkadaşlar. Fakir'den Vienta Blender seti geliyor. iki yüz altmış lira, bin beş yüz wattla çalışıyor. Işıklı cam kettle'lar geliyor yeniden. Tanesi yüz lira, Kiwi marka. Büyük boy A B S valiz geliyor arkadaşlar. yüz on lira. Grisi var, siyahı var. Orta boy A B S valizler geliyor. yüz lira. dört bölmeli çok amaçlı dolap geliyor. altmış santime yüz kırk santim ebatlarında iki yüz lira fiyatıyla. Pamuklu halı geliyor. yüz yirmiye yüz seksen santim. İki ayrı rengi var. altmış lira fiyatı. Dikiş makinesi geliyor arkadaşlar. Kiwi marka iki yüz yetmiş lira. Bir resmi daha var arkadaşlar. Dikkatlice bakalım. İşte bu makine iki yüz yetmiş liraya bir marketlere geliyor. Dikiş seti geliyor. yirmi dörtlü. Fiyatı dokuz lira. Yakından bakalım. Makaralar yirmi dört tane. Fiyatı dokuz lira. Fakir dik durabilen süpürge iki yüz liraya geliyor arkadaşlar. Vakumlu hurçlar geliyor. on beş lira. Yüz epilasyon cihazı geliyor arkadaşlar. İlk defa gelen bir ürün bu. Dynamic marka. Üzerinde ışığı var. Fiyatı otuz lira. Daha yakından bakalım. Nasıl bir makine? otuz lira. Bir de şöyle görelim arkadaşlar. otuz lira fiyatı. Polo Smart'tan vakumlu siyah nokta temizleyici alet geliyor. Fiyatı elli lira. Kutusu da böyle arkadaşlar. elli lira. Akupunktur kalemi geliyor. Sadece bu resim var. Fiyatı kırk lira arkadaşlar. Starcom selülit giderici masaj aleti geliyor. elli lira. Philips erkek bakım seti geliyor. yüz lira. iki yıl garantili. Fakir Frida saç kurutma makinesi geliyor. doksan lira. Fakirden cam basküller geliyor arkadaşlar. Daha önce de gelmişti. Tanesi yetmiş beş lira. Mini masaj aleti geliyor yirmi liraya. Kiwi marka. Dönem başlı diş fırçası geliyor. Gene Kiwi marka arkadaşlar. Tanesi elli lira. Alpina kahve ve bitki çayı demleme bardağı bir litrelik bardak kırk lira arkadaşlar. Rakle'den Trend çay seti geliyor. on iki parçalık çay setinin iki ayrı deseni olacak. Bir tanesi kalpli, bir tanesi desenli, ağızdan desenli. Fiyatı kırk lira. Dertsiz masa örtüsü var. on altı lira.
Kapaklı kavurma sacı geliyor arkadaşlar. altmış lira. Chef's marka ve gene Chef's markadan ikili tava seti geliyor. kırk lira. Paşabahçe ayaklı servis tabağı geliyor yirmi iki lira. Paşabahçe kare borcam tepsi geliyor yirmi üç lira. Paşabahçe altılı tatlı tabağı geliyor on altı lira. Paşabahçe'den ikili kulplu bardak sekiz buçuk lira. Afacan yumurtalıklar geliyor arkadaşlar. Rengarenk, tanesi beş lira. Papatya tuzluk seti geliyor. İkili set, farklı renkleri olacak. beş lira. Kapaklı sürahi geliyor. Bunun sadece bu rengi var arkadaşlar. Deney tüplerine benziyorlar birazcık. Tanesi on lira. Lav tekli meşrubat bardağı geliyor. iki buçuk lira. Oval sürahi plastikten yapılmış. on iki buçuk lira. iki litre hacmi var. Bence bu resim arkadaşlar şu an çok benziyor. İnternetten buldum bakın. Fiyatı on iki buçuk lira. Starcom nostaljik radyo geliyor yeniden. yüz lira. Kablo priz düzenleyici kutulardan geliyor. beş lira. Kapı önü paspasları tanesi yirmi lira. Küçük dekoratif süs vazosu geliyor. Daha önce sanırım Ocak ayının sonunda gelmişti. Fiyatı beş lira. Tanesi beş lira arkadaşlar. Çiçekli dekoratif süsler geliyor. Üzerinde Sweet Home yazıyor. Tanesi beş lira. Çift kişilik çok amaçlı kapitone örtü geliyor arkadaşlar. Gene Casilda Home'dan. Fiyatı elli yedi lira. Bir de bunu koymuşlar arkadaşlar. Tek kişilik çok amaçlı kapitone örtü diye. Tek kişilik diyor ama ben orada iki yastık görüyorum. Biraz değişik yani. Fiyatı kırk yedi lira. Üçlü kurulama bezleri geliyor arkadaşlar. altı buçuk lira. on beşli yumurta saklama kabı beş lira. Dekoratif raf örtüsü yedi lira. Arkadaşlar internetten böyle bir resim buldum ben. Adam buzdolabının içerisine raf örtüsü sermiş. Garip bir durum. Bu raf örtüleri yedi liraya gelecekmiş arkadaşlar. Parex otomatik temizliği set elli beş lira. Perilla kapı arkası kurutmalığı kırk beş lira. Bu kış için çok güzel bir çözüm arkadaşlar. Bir görelim kapının arkasına nasıl duruyor. kırk beş liraya gayet güzel bir çözüm. Lastikli penye çarşaf çift kişilik Casilda Home'dan yirmi lira. Tek kişiliği de arkadaşlar on sekiz liraya geliyor. Lüks kapitone yastık otuz lira. Gene Casilda'dan. Silikon yorgan tek kişilik elli beş lira. Kapitone yatak alezi çift kişilik otuz yedi lira. İkili yüz havlusu on beş lira. Banyo havlusu on beş lira.
Ayak havlusu yedi lira. Çocuk bornozları otuz lira arkadaşlar. Bu modeller geliyor, renkleri bu. Kadın erkek bornozlar elli lira. Hepsi Casilda Home'dan. İkili yastık alezi on altı lira. Banyo paspas seti ikili kırk beş lira. Klozet taburesi yirmi lira. Ortopedik yastık yirmi sekiz liraya yeniden geliyor. Hatırlatayım, yirmi sekiz lira. Velsoft saç bonesi geliyor. Tanesi dört lira. Püsküllü koltuk örtüsü geliyor. yüz yetmişe iki yüz on santim. Çok soruluyor inanın bu ürünler. yirmi lira. Desenli eşarplar geliyor. doksan beşe doksan beş santim. Yakından görüntüsü yok arkadaşlar. Fiyatı on beş lira. Velsoft patik kadınlar için otuz beş kırk numara arası yedi liraya geliyor. Velsoft patik çocuklar için yirmi üç otuz numara arası altı liraya geliyor. Keten ayakkabı erkek çocukları için yeniden geliyor on lira. Taşlı keten ayakkabı kız çocukları için yeniden geliyor on lira. Müzikli ışıklı oyuncak gitar geliyor. Daha önce bu gelmişti. Fiyatı yüz lira. Şimdi bu gelecek arkadaşlar. Biraz daha büyüğünü getirecekler herhalde. Piccolo Mondi yapmış. Fiyatı yüz lira. Eğitici bul tak puzzle'lar geliyor. sekiz lira. Oyuncak nakil aracı yapmışlar. Fiyatı kırk lira. Oyuncak mutfak ve tamir seti otuz lira. Minnoş bebek iki elbiseli otuz lira. Manyetik tablet alfabe seti on üç lira. Ve bu hafta arkadaşlar boya, badana, tadilat ürünleri geliyor. S G S'den akülü vidalama seti iki yüz liraya geliyor arkadaşlar. Şarjlı mini vidalama seti yüz doksan lira. Bunları daha çok cep telefonu falan tamir edenler kullanıyor. Ben görüyorum. Permolit silikonlu iç cephe boyası yedi buçuk litresi doksan lira. Permolit tavan boyası on kilogramı elli lira. Stanley takım çantası yirmi lira. Tornavida seti yedili set S G S yirmi beş lira. beş basamaklı merdiven geliyor yeniden arkadaşlar. yüz kırk altı santim yüksekliğinde, fiyatı seksen lira. İlk defa gelen S G S'den kontur ölçer kırk lira. Lehim havya seti kırk lira. Çok amaçlı kova geliyor arkadaşlar. Esnek kova on yedi lira.
beş parça boyacı seti yirmi liraya geliyor. Rulosu, bantı, fırçası hepsi bir arada yirmi lira. Silikon tabanca ve yanında silikonla beraber yirmi lira. Vida dübel çivi seti, pek net bir şey görünmüyor arkadaşlar. Rulo şeklinde bir kutu, fiyatı yirmi lira. İkili kapı kolu geliyor yirmi lira. Maket bıçağı ve yanında beş tane yedek ucuyla beraber on lira. Cırt kelepçe seti geliyor altmışlı paket on lira. Sabit metal sırık yüz yirmi santimlik bu sırık on lira. Pas sökücü sprey F kırk on lira. Ders kazıma aparatı on lira. Plastik çek pas elli altı santim on lira. Hızlı yapıştırıcı iki yüz mililitre on lira. Yer fırçası on lira. Profesyonel oto fırçası da yine on lira. Lavabo açma sustası on beş lira. İlk defa geliyor arkadaşlar BİM marketlere bu ürün. Ders tamir dolgusu on dört lira. Çekiç geliyor yeniden, fiyatı on beş lira. Demir testere kolu da on iki lira. Akrilik silikonize çift taraflı bant beş lira. Tamir bandı beş lira. Cam menfezi beş lira. Nitril kaplı örme eldiven beş lira. Pencere emniyet kilidi beş lira. F elli tüp silikon beş lira. Kontrol kalemi ve elektrik bant seti beş lira. Boyacı spatulası beş lira. İşte arkadaşlar tüm bu ürünler on sekiz Eylül Cuma günü BİM marketlere geliyor. Ben Ahmet Şentürk. Bu videoyu sizleri bilgilendirme amacıyla çektim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.